Kanka giriyorlar.
Giriyorlar zaten.
Uzun 2, uzun 2, uzun 2.
Aşağı bakıyorum.
Nice.
Yukarına bakıyorum.
Gel oğlum oyna.
Nice, geliyoruz. Erdem abi benden yardım. Çok güzel Alper abi. Ne yapıyor Alper abi?
Kırık mı geliyor yoksa?
Anasını ağlattı ortalığı.
Alper burada site'da.
Geri geldim.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Hepsini vurdu Alper abi.
Abi.
CT'dir o.
CT olabilir aynen.
İpte yok çünkü. Yukarıda.
Bela.
Sonunda bir ace, iki tane 4 attı ya ayıp.
Helal.
Niye bağırıyorsun lan?
Çok heyecanlandım.
City.
Elbow. One elbow.
AP City'deydi kanka bu arada.
Bekliyorum.
Dişim var
Şunu kırsana.
Kıramam.
Bomba burada, işaretledim.
Ben Hookah'ya gidiyorum.
Kanka o ultim vardı.
Ultim de var.
Enemy remaining.
Ya.
Come in A.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri backside olabilir.
Bir düşman kaldı.
1000 IQ play. Al oğlum burayı da. Al oğlum burayı da.
Ayakta kalan son oyuncu.
We are so stupid. Why are we throwing flash? We cannot play slow. Don't do this again.
Gün.
Oh, what is
Bir düşman kaldı.
Ultin var solda.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil.
Attım. Ay!
Best player ever. Best player ever. Best
Ne yaptın lan sen?
Caution here.
Go away, bridge.
Embarrassing. You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Nice, nice far away.
Flawless.
Nice far away.
Oğlum bu ne ya? Bu ne? Bu
Düşmanın hain pususuna yakalandık. Ultin var lan. Ace'i çaktın. Ace'i çaktın. Ultin var, yapıştır. Helal.
Dur.
Bende. Onlar B A oyuncusu. A oyuncusu onlar.
Hadi benim yapamadım sen yap. Benim yapamadım sen yap.
Oğlum birisi C'de lan, birisi C'de, birisi C'de. Helal.
Hadi.
Raşla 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 raşla.
Aldım.
Helal oğlum. <laughs> Helalsin be bir de.
Spike planted. Here comes the party! Obliterated!
One enemy remaining.
Bomb buddy out. Satchel out.
Clutch.
I could have beaten twice the number. Next. Wall raised.
I'm flashing city.
Kanka giriyorlar.
Giriyorlar zaten.
Uzun 2, uzun 2, uzun 2. Vuracağım kanka, oynama. Oynama, oynama, oynama. Lamba. Lamba bekle, lambayı ultiliyorum. Lambayı ultiliyorum. Kaçacak sola. Öldü.
Helal.
Ağzımla ulti spamliyorum burada.
What?
Bir düşman kaldı.
Long I think.
Ben orada iki headshot nasıl yedim kanka?
Ne yapacağım?
Agresif alacağım.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan. Hazır mıyız?
Atamadım. Nasıl atamadım onu ben?
Dirildi.
Ultim var.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi gidelim.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal helal. Elinize sağlık. Süpersin. Bravo King.